Şimdi bir süre video gelmeyince demişler ki kral öldü. Şimdi onlara selam söyleyelim. Yok. Ne diyor ya? Demişler kral öldü. Şimdi söyleyin onlara. Kral geri döndü.
Kral geri döndü.
Mecidiyeköy Devlet Tiyatrosu'na Limonata oyunu izlemeye geldik. Oyundan yeni premierini yapmış bir oyun. Şimdi size etrafı gösteriyorum. Bu devlet tiyatrosundaki alan bu şekilde gözüküyor. Burada aynı zamanda sinema da var herhalde. Peki çoraplarım nasıl? Yorum yapmak ister misin?
Çorabın güzel. Ben de bunda çok uyumlu bir çorabım vardı. Onu giyecektim.
Ya
Başkası giymiş maalesef.
kim acaba başkası?
Bilmiyorum. Yeşil çorabımı biri çalmış.
Veriyor. Ve bu ayrımlı davranış üzerine de
Kavga çıkar.
Yok ya, ne kavga çıkacak. Bak.
Bak ben oyunu ilk izlerken şey düşündüm.
Ama çok güzel.
Sanki böyle Oğuz Atay'ın tutunamayanları var ya, onu okuyor gibi hissettim. Ama ardından oyun ilerledikçe böyle sanki bilmediğim bir eserin içinde gibiydim. Ama o eseri çok beğenmedim. Ama başlangıç kısmı benim çok hoşuma gitmişti. Tiyatrodan çıkmış bulunuyoruz. 2 saatlik bir oyundu ve bence aşırı uzundu yani. Net uzundu.
Baştan mı söyleyeceğim? Yok artık. <laughs> Ya abartma.
<laughs> Evet. Güzel çıkmaz. Buranın ışığı güzel.
Ya ne olacak ya?
Baştan söyleyeceksin.
Ben baştan konuşmak abartma ya.
Yani ya.
Sen de.
Tabii ki ben şey yapıyorum. Kısa özet geçiyorum. 2 saatlik bir oyundu. Hatta 2 saatten fazla mıydı? 2,5 saat.
130 dakika.
Ve şeydi yani. Böyle farklı farklı olaylara gönderme vardı. Ama kümülatife bakıldığında aslında güzeldi. Şu an birisi üstte abone olmuş. Bildirim geldi. Storm'a teşekkür ediyoruz buradan abone olduğu için. Ne, bunları yapmayacak mıyız?
150. abone özel ne hediye veriyorsun?
Vay, o zaman 150. aboneye özel ne diyeyim olsun?
Takipçine Ali Sulanmış köftesi.